Ömer'e çok kızgınım.
Neden?
Çünkü Ömer benim gizlice evime girdi.
Gizli gizli odana mı girmiş?
Evet.
İnanmıyorum. Ben bir planın var sanki.
Ne?
Ne olacak? Bir plan yapmış gibisin sanki. Hadi Ömer'in yanına gidelim.
Onları bir şeylere dönüştüreceğim.
Neyle dönüştüreceksin?
Ee, tabii ki de hayvanlarla.
Neyle ama?
Ee, ayıcıkla, Mickey'le, unicorn'la.
Neyle yapıyorsun? Sihir mi yapıyorsun?
Evet.
Hadi bak.
Tabii ki de bu yüzükle.
Tamam. Hadi bakalım Ömer'in yanına gidelim biz de. Bakalım Ömer neredeymiş? Ay. Ömer ne yapıyorsun?
İyiyim.
Neden Kübra'nın odasına girdin bakalım?
Telefonunu aldım.
İnanmıyorum sana. Ama ama bizim sana çok güzel bir planımız var biliyor musun Kübra ile birlikte?
Hayır. Aa. Ne planı yoksa cips mi aldınız?
Hadi bakalım Kübra. Hokus pokus de Kübra.
Pokus pokus.
Hayır.
Neye dönüşsün?
Ee, ayıya pokus pokus. Ömer ayıya dönsün.
İnanmıyorum.
Ya beni niye ayıya dönüştürdün?
İnanmıyorum. Ne yaptın Kübra?
Beni niye ayıya dönüştürdün? Lütfen bırak beni.
İnanmıyorum Kübra sana.
O o demeyeceğim.
Çabuk oğlumu normale döndür. Neden böyle yaptın?
Dönüştürmeyeceğim.
Ya beni bırak bırak beni ya.
Ömer. Ömer ne yapıyorsun? Ne oldun biliyor musun?
Hareket edemiyorum.
İnanmıyorum.
Şimdi kız şeylerine dönüştür.
Ama ne yaptın Kübra?
Hayır.
Bembeyaz ayıya çevirdin. Nasıl yemek yiyecek böyle?
İstemiyorum.
Nasıl?
Ben de şimdi de seni unicorn'a dönüştüreceğim.
Hayır.
Evet. Ömer iyi misin? Nasılsın? Ömer nasılsın?
Bilmiyorum.
Tamam şimdi seni lütfen Kübra onu de- geri dönüştür. Lütfen sihrini kullanır mısın?
Şimdi başka bir yerlere dönüştüreceğim.
Nasıl? Ne yapacaksın? Söyle bakalım.
Mickey Pokus.
Ne yapacaksın Kübra?
Şimdi başka bir şeye dönüştüreceğim.
Nasıl dönüştüreceksin? Bırak oğlum. Ömer, Ömer.
Yine başka bir şeye dönüştüreceğim.
Söyle bakalım.
Hadi ben. Hayır dönüştürme.
Pokus pokus.
Hokus pokus mu?
Ya ne yaptın beni ya?
İnanmıyorum. Ne yaptın Kübra? Bu sefer de Mickey'e mi çevirdin Ömer'i?
Boyu da küçüldü.
İnanmıyorum Ömer ne oldun?
Ya benim bu... Ben ayı olsaydım daha güzeldi. Onun boyu uzundu. Sesim bile değişti ya.
İnanmıyorum Ömer iyi misin? Lütfen Kübra gelir misin buraya? Çabuk bunu değiştir.
Hayır başka bir şeye de dönüştüreceğim.
Çabuk bunu değiştiriyorsun çabuk. Çabuk sana kızıyoruz bak.
Tamam.
Çabuk buraya gel. Oğlumu lütfen eski haline getir.
Pokus pokus.
Ömer nasılsın?
Ya.
Ömer inanmıyorum sana ya.
Ya. Of ya.
Pokus pokus.
İnanmıyorum sana. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi başka bir şeye. Pokus pokus.
Ey, ne yaptın sen Kübra?
Ya benim yerim.
Bu ne?
Yine kors.
Ya yerimde duramıyorum ya.
Bu ne ya? Ay inanmıyorum arkadaşlar. Şimdi de Ömer bir ne oldu eşek oldu.
Ya dalga geçmeyin ya.
Dalga geçmiyoruz ama bu Kübra'nın sihirli yüzüğünü elinden almak zorunda kalacağım artık. Kübra'cığım o sihirli yüzüğünü almak zorunda kalacağım çünkü ben oğlumu özledim.
Ben sana kışkırtma yapacağım. O yüzüğünü alacağım senin.
Ömer'in de sihirli kılıcı olacak yakında arkadaşlar.
Aa,
O da sihirli kılıcıyla yapacak değil mi Ömer?
Evet.
Evet. Çabuk oğlumu normale döndür.
Tamam.
Çabuk.
Bir daha Ömer kedisine dönüşsün.
Hokus pokus.
Pokus.
Ay dönüştüm.
Oy inanmıyorum. Tatlışkom. İyi ki geldin. Evet. Ömer nasıl hissettin kendini?
Yüzüğümü de çıkartayım.
Ee, Artık sihir yapma tamam mı?
Ay, çok
Anlaştık mı Kübra?
anlaştık.
Ver ben çıkart.
Ne yapıyoruz?
Like atıyoruz. Abone.
Aa!
Abone oluyoruz arkadaşlar.
Like atıyoruz. Abone oluyoruz.
Alıyoruz.
Beğeni yapıyoruz.
Bildirimleri açıyoruz.
Bildirimleri açıyoruz.
Bildirimleri açıyoruz.
Yoksa Kübra size
Like atıyoruz.
Arkadaşlar ben ben mi daha güzel yaptım yoksa Kübra mı? Yorumlara.
yoksa Kübra size sihir yapar değil mi Kübra?
Evet.
Ne yaparsın?
Em, Onları kurbağaya dönüştürürüz.
Kurbağaya <laughs> dönüştürürüz. Bize abone olun. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir de arkada.